Doğanın mucizevi antioksidanı C vitamini, vücudumuzdaki pek çok koruyucu ve yenileyici sistemin verimli işlemesi için gerekli bir antioksidandır. Günlük yaşamda maruz kalınan fiziksel ve kimyasal toksinlerin artmasıyla ve yaşla birlikte bu toksinleri temizleme gücümüzün azalmasıyla C vitamine duyulan ihtiyaç da artar. Bağırsaklarımızdaki bakteriler de tüketiyor olduğundan ağızdan alınan C vitamininin ortalama yüzde on ila on ikisi emilebilmekte. Ağızdan alınan miktarı arttırmak, emilimi arttırmadığı gibi ishale neden olur. Bu nedenle sağlıklı bir bünye için belli aralıklarla mutlaka damardan takviye edilmesini öneriyoruz. Damardan uygulanan yüksek doz C vitamini bağışıklık sisteminin güçlendirilmesini sağlar. Doku yenileyici özelliğiyle organ fonksiyonlarının verimini arttırır. Kolajen üretimini arttırarak cilt kalitesini iyileştirir. Mitokondri fonksiyonlarını güçlendirerek enerji metabolizmanızı düzenler, düzenli kullanıldığında yaşlanma karşıtı etkiler sağlar. Bunların yanı sıra vücudumuzdaki kanserden koruyucu mekanizmaların gücünü arttırırken kanser tedavisinde destekleyici olarak kullanılabilir. Damardan yüksek dozda uygulanan C vitamini saf olmalıdır. Koruyucu olarak paraben içeren endüstriyel ürünlerle yüksek doz C vitamini uygulanması paraben zehirlenmesine neden olabilir. Bu nedenle mutlaka hekim kontrolünde uygulanmasını öneriyoruz.